Kalbin köşküne kurulmuşsa nefs, insan da bir, hayvan da bir. Edep örtüsünü giymemişse bir beden, bahar da bir, hazan da bir. Haram lokmaya alışmışsa kursak, aç da bir, tok da bir. Haline şükrü unutmuşsa insan, Az da bir, çok da bir. Merhamet elini tutmamış savicdan zalim de bir, mazlum da bir. Bildiğiyle amel etmemişse dima, alim de bir, cahil de bir. Samimiyetten nasibini almamışsa akıl, akil de bir, mecrum da bir. Mana'ya bakmayı bilmemişse göz güzel de bir çirkin de bir Vermeye kudretsiz kalmışsa el zengin de bir fakir de bir Ve ezandan huzursuz olmuşsa bir kulak duyan da bir sağır da bir